Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video gelmiyordu. Ben zaten uzun zamandır oynamıyorum. Bu yüzden çok iyi oldu. İlk başta şeyleri açacağız. İlk başta bir tane efsanevi var ya. 3, 2, 1. What? Ne? Sen arkadaşlar Cordelius çıktı hem de efsanevi. İnanmıyorum arkadaşlar. Ben hayatımdaki gördüğüm en şanslı kişinin PKX'de de tekte parıltılı pet çıkmıştı. En şanslı kişimiz benim arkadaşlar. Hiç bana karşı çıkmaya çalışıyorum. En şanslımız benim. Bakın arkadaşlar, böyle parmaklarınızı şöyle 3 parmağınızı döndürerek açın. Hayır, yanlışlıkla ikisini de ektim bir saniye. Bu göz, bu göz, bu göz, bu göz. Gözler kötüymüş. Heh, tamam. Bir de benim şeyimize var. Arkadaşlar ben bugün Cordelius'la oynayacağım.
Draco!
Arkadaşlar şansıma bakar mısınız? Cordelius çıktı. Ben Cordelius'u beğenmedim. Cordelius'u beğenmedim ama. Bir saniye. Oha, neredeyse herkes şaka şaka. Allah Allah, yıldız oyuncu nasıl sen alıyorsun? Ha ha ha. Çok iyi değil mi? Mantarları da dönüyor bence. Arkasındaki şey ne? Herhalde bir şey ulti. Ne yapalım? Ne Knockout. Hayır, nasıl?
Legendary.
Efsane. Oha. Oo. Arkadaşlar, bu ne işe yarıyor anlamadım ben şu an. Hiçbir şey anlamadım şu an. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Neyse. Arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi Cordelius?
My dice, my dragon, my destiny!
Kostüm mü alsam Cordelius'un? <laughs> Cordelius. Cordelius'un kostümleri çok kötü. Çok. Cordelius'un. Bu ne lan? Kağıt Cordelius. Bu kağıt mı yoksa iki boyutlu mu? Yoksa bunu mu alsam? Hayır ya arkadaşlar, bu daha iyi. Bu daha iyi Allah aşkına ya. Bu daha iyi. Arkadaşlar, önümde Cordelius olan var mı? Bu arada arkadaşlar, ben İngiltere'ye gideceğim. Londra'ya. Robin. Superstar 2. Benim ünvanım Kara Panter'im. Kesinlikle güncellemesinde şey gitmiştim. Yapma.
Arkadaşlar BKS'de böyle uyku ayıcının parası var ya. Böyle bir tane uyku ayıcık geliyor. Onu yapıyorum. Arkadaşlar umutlu olunca geliyor, umutlu. Mesela siz bana çıkmazsa diyorsunuz, asla çıkmaz zaten. Ama bana çıkabilir, hadi umut veriyorum derseniz çıkar. Mesela ben de uyku ayıcının da dedim hadi bir şans vereyim. Çıkar aile için. Ve çıktı. Tekten de arkadaşlar. Arkadaşlar ben öldürdüm birkaç kişiyi aldım. Yalancılar. Şunlardan bir sürü atladım orada, haberiniz olsun. İki tane atladım şundan. Evet. Bunlar beklentim yok mu desem? Yok, beklentim yok. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar inanamıyorum ben bunun olduğuna. Hadi bakalım. Ya ama haksızlık oluyor ya. Tamam, geliyorum. Hadi bakalım, geliyorum. Ben yaptım. Altı düşman yok. Arkadaşlar tek tek oynuyorum. Öldürdüm arkadaşlar. Sadece bir kişi daha mı? Gerçekten mi? Kişi nerede? Nerede? Orada mı? O. Ne? Sadece o mu yani? <laughs> Efsane. Selam. Nasıl kaldın ya şu ana kadar?
Ay yapma yapma yapma. Ne olursun. Birinci oldum, gördünüz mü? Oha, bir sürü geldi. Hadi atlayalım. 3, 2, 1 atla. Na, uy. Oo. Bir başka şunları alalım. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter, o yüzden açmak istiyorum. Bak çok beklentim yok dedim. Çok beklentim var desem de bir şey olmayacak. Bakın onsuz bir şey söyleyince olmuyor. Gördünüz mü? Allah Allah. Şimdi oo arkadaşlar ne kadar iyi değil mi? Ne kadar iyi. Bir de bunlar 200 değil 50 olsaydı bitirmiştim neredeyse. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz.